Bölüm bir. Yıldız Tozu ve Kayıp Gezegenler. Ahmet Yağız, uzayın derinliklerinde yıldızlar arasında kaybolan bir keşif olarak hayal edelim. Onun gözleri, mavi bir nebula gibi parlıyordu. Uzay, onun için sadece bir boşluk değil, bir macera kaynağıydı. Ahmet'in gemisi Sonsuz Rüya Y D A.
Babasından miras kalmıştı.
Babası, bir zamanlar galaksiler arasında yolculuk yapmış bir astronottu. Ahmet, onun ayak izlerini takip etmek istiyordu. Bir gün Sonsuz Rüya, bilinmeyen bir yıldız sistemi içinde kayboldu. Ahmet, navigasyon sistemlerinin çıldırdığını fark etti. Yıldızlar, normalden farklı bir şekilde parlıyordu. Ahmet, bu gizemli yıldızları incelemeye karar verdi. Geminin içinde, yıldızın hologramındaki kadının sesini hala duyuyordu.
Seni bekliyorum, demişti.
Ahmet, yıldızın yüzeyindeki desenleri inceledi. Bu desenler, bir yol haritası gibi görünüyordu. Sonsuz Rüya, yıldızın içine doğru ilerlemeye başladı.
Ice Ride yıldızın parlaklığı arttı.
Ahmet, kendini bir enerji akışının içinde buldu. Yıldızın kalbinde bir portal açıldı. Ahmet, bu portalın onu nereye götüreceğini bilmiyordu. Ama içgüdüsel olarak ilerledi. Portalın içinden geçerken, zaman ve mekan birbirine karıştı. Ahmet, farklı boyutlarda kaybolmuş gibiydi.
Gözleri, yıldız tozunun dans etti sonsuz uzaya gördü.
Yıldızlar arasında kaybolmuştu. Ama bu sefer bilinçli bir şekilde. Bir gölge belirdi. Ahmet, bu gölgenin yıldızın bilinci olduğunu düşündü. Ahmet Yağız, dedi gölge. Seni bekliyorum. Devam edecek.